Arkadaşlar herkese merhabalar. Eski abone olan dostlarımız bu video ile birlikte ilk defa bizlerle karşılaşıp abone olacak olan arkadaşlarım, yeni açılıma hepiniz hoş geldiniz. Açılımımızın konusu sizden gelen bir istek üzerine şekillendi. Aklınızdaki kişileri ve onların üçüncü kişilerle arasındaki enerjiyi, duyguyu ve süreci öğrenmeye çalışacağız bu açılımda. Eğer siz de bu konuyla ilgili bir merak duyuyorsanız, şayet böyle bir durumunuz varsa bu açılımdan bir takım mesajlar alabilirsiniz. Zamansız bir zamanı niyet ederek açılımı yapacağım ve tabii ki kolektif bir açılım olduğunu unutmadan dinlemenizi tavsiye etmek istiyorum. Açılımın tamamıyla rezone olmayabilirsiniz fakat içinden bir cümle, bir mesaj alabilirsiniz diye de düşünüyorum. Dilerseniz hemen açılıma geçelim ve aklınızdaki kişiler, üçüncü kişiler aralarında neler oluyor bir öğrenelim. Hemen tabii ki sembolon destesinden öncelikle aklınızdaki kişinin hali hazırdaki enerjisini soracağım. Lütfen sizler de benimle birlikte niyet alın ve odaklanalım ve soralım. Diyelim ki beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler şu an hali hazırda hangi enerjideler, hayatlarında neler oluyor? Bununla ilgili bir mesaj almak istiyoruz. Bize kartların aracılığıyla bilgi akışının gelmesini niyet ediyoruz. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her şeyin arka planında çalışan enerjilerden haberdar olmaya niyet ediyorum. Ölü veya diri, küçük veya büyük, gizli veya açık, kalpte veya zihinde olan, dışa vurulan veya gizli tutulan her ne varsa hakikati hakkaniyetle bilmeye ve dile getiren olmaya niyet ediyorum. Ve şuradan hemen bir kart seçerek aklınızdaki kişinin öncelikli bir enerjisine bakalım istiyorum. Aklınızdaki kişiler arkadaşlarım sistem tarafından birazcık böyle engellenmiş olabilirler. Hayatlarının zorlu bir döneminde olduklarını görüyorum. Kendilerini özgürleştirmek istiyorlar fakat burada tabii sistemin aslında onlara müdahale etmesinin altında yatan nedenlerden bir tanesi öncelikle kendi zihinsel hapishaneleri ve bu Matrix planının aslında dayatmalarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Zamanın içerisinde sıkışmış gibiler, hayatın içerisinde sıkışmış gibiler. Aslında özgürlük arıyorlar, kendi içlerindeki neşeyi, coşkuyu, canlılığı yeniden bulmak istiyorlar. Fakat bu plandan bir şekilde hapsedildiklerini, bir döngünün içinde kaldıklarını, bir şeylerin ziyan olup gittiğini, akıp giden zamanın içerisinde adeta esir olduklarını ve bu nokta ne yapacaklarını bilemediklerini ve biraz da çaresiz olduklarını söyledi gelen kartın mesajı. Evet, aklınızdaki kişiler bir çaresizlik modunda olabilirler arkadaşlarım. Peki, Açıkçası ne yapacağını bilmeyen bir hal burada. Çünkü hayatın onlara dayattığı bir takım bilgiler var. Hayatın onlara dayattığı bir takım öğretiler var. Ve kendi iç dünyalarında açığa çıkmayı bekleyen bir takım duygular var. Fakat bu ikilem arasında hayat onları bir zindana, bir hapse, bir geri çekilme durumuna atmış olabilir. Ve ben bu işin içinden nasıl çıkacağım diye düşünüyor olabilirler. Daha düz bir anlamda bakacak olursak, hayatın sınavları onların üstüne üstüne geliyor olabilir. Bu size ya da dışarıya yansıtmadığı fakat en derininde yaşadığı durum arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin. Burada tabii hayatın aslında onlara dayattığı bir takım işte realiteler var, zorluklar var. O zorluklarla mücadele ettiklerini görmekteyim. Bunlar maddi problemler olabilir. Zamanın akıp gitmesi ve o zaman içerisinde doğru eylemleri yapamıyor olmakla ilgili olabilir. Günün sonunda bir kurban aslında bilincine düşmüş olma durumları görünüyor. Peki, aklınızdaki kişiler, üçüncü kişilerle neler yaşıyor? Oradaki duygusu, düşüncesi, enerjisi nedir? <clears throat> Bakalım. Tabii çok enteresan arkadaşlarım. Şimdi aslında sanki bu geçmiş ve şu anki hal gibi. Burada tabii bir kupa dokuzusu var ama buradaki kupa dokuzusu şöyle arkadaşlarım. Ben bu kişilerin aslında bir diğer üçüncü kişiyle olan çok yüksek bir duygusal bağlantıdan ziyade, burada kartların totaline baktığımda aldığım enerjiyi anlatmak istiyorum. Onlara karşı duyduğu yüksek haz ya da doyumdan ziyade aslında aklınızdaki kişiler kendi hayatlarında bir şeyleri gerçekten değiştirmek ve yenilemek istedikleri için kendilerine odaklandıkları ve kendi mutluluklarını aradıkları bir süreçte olabilirler. Bu noktada içsel olarak çok fazla dua ediyor, sorguluyor olabilirler. Biraz daha kendi benini bulma durumundalar arkadaşlarım. Yani şu an direkt burada hani üçüncü kişiyle olan durumundan ziyade bu kişinin kendini beslemeye ihtiyacı olduğunu ve hayatın nimetlerini aslında almak istediğini, bu noktada gücü ellerinde tutmak istediklerini görmekteyim. Şimdi aklınızdaki kişiler aslında üçüncü kişilere karşı da çok yüksek bir duyguda olmayabilirler arkadaşlarım. Oradan da vazgeçmek istiyor olabilirler. Ya da şu noktada aklınızdaki kişiler diğer kişilerin onları manipüle ettiğini fark etmiş, bu noktada bir idrak kazanmış olabilirler. Bu sarmalın içerisinden çıkmak ve aslında buraya da bakın buradan da özgürleşmem gerekiyor dediği bir enerji de olabilir. Peki şuradan da alalım.
Aklınızdaki kişiler, üçüncü kişilere karşı neler hissediyorlar? Hangi duygudalar? Evet, bakın burada gerçekten bir dönüşüm var. Bu kişiler, şimdi bir özlem kartı geldi ama benim anladığım kadarıyla konu şu. Aklınızdaki kişilerin üçüncü kişilere karşı özleminden ziyade, ki ben buradaki kupa dokuzlusunda daha çok onu hissetmiştim zaten. Mutlu olduğu anları özlüyor bu kişiler arkadaşlarım. Yani artık sanki orada bireyden gelen ya da o kişiden gelen doyumdan ziyade kendi içinde yaşadığı doyumu, hazzı, mutluluğu, varlık bilincini özlediği ve buna dair yoğun bir ihtiyaç duyduğu alanda olabilir ki bakın burada bir düşünme kartı da geldi. Tam da büyücünün üstüne geldi. Evet, bu kişiler aslında ben bu hazzı ve doyumu nasıl ve ne şekilde hayatıma alırım, bunları derin bir şekilde düşünüyor olabilir. Hayatındaki aslında bu ilişki döngüsündeki belirsizlikleri çözmek istiyor olabilir. Bu noktada bakın kupa sekizlisinin üstüne dönüşümün gelmesi çok enteresan oldu. Zaten kupa sekizlisi bir şekilde kişinin kendi Musa olma yolculuğuna çıkması gibidir. Yani kendini bilme yolculuğuna çıkmasıdır. Artık hani bugüne kadar edindiği duyguları geride bırakır. O geride bırakış zaten aslında inandığı değerleri ya da duyguları her neyse, onun bugüne kadar edindiği tabular neyse yani burası. Bunları bıraktığında kişi dönüşüme geçer. Yani bildiğinin ötesine geçmek. Bu kişiler aslında gerçekten şunu görüyorum. Bu kendisini hapis halinde hissetme durumu ve çıkmazda olma durumu bu kişiyi düşünmeye, hayatı sorgulamaya itmiş olabilir. Ve bu noktada da bu kişiler biraz daha dönüşüm yaşıyor gibiler. Hem duygusal hem de fiziksel olarak hayatlarında bir takım şeyler değişiyor olabilir. Bakın kendinin bir üst formuna ulaşmak, yenilenmiş olmak. Yenilenmek istiyorlar. Ama dediğim gibi buradaki yenilenme sanki bu üçüncü kişilerle arasındaki ilişkinin yenilenmesinden ziyade sanki kişi gerçekten buradan da özgürleşmek istiyor. Buradaki meseleyi burada içinde kendini hapis olarak hissettiği ya da manipülasyona uğradığı, kontrol edildiğini düşündüğü şey her neyse bunları bırakıp ben nasıl ilerlerim ve nasıl kendimi bulurum dediği bir enerjide olabilir. Üçüncü kişilere karşı duygusal bir bağı var mı? Yani bu noktada bize ne söylemek istersin? Bakın burada bir çaresizlik kartı geldi. Keder geldi.
Ve yıldız kartı geldi. Burada bakın yine ben aynı şeyi söyleyeceğim ama hakikaten altta da basiretsizlik <laughs> kartı varmış. Burada bence bu kişilere karşı duygusal bir bağdan ziyade onlarla belki bir takım koşulları oluşturmuş olabilir kendi hayatına. Maddi ya da dediğim gibi manevi bir takım doyumlar yaşamıştır. Fakat o kişilerden uzak kalmak ya da oradaki yapının sarsılmış olması bu kişinin hayatında maddi ve manevi büyük kayıplara sebebiyet verdiği için zaten burayla ilgili çok yapılacak bir şey olmadığını farkında. Şimdi benim anladığım kadarıyla aslında aklınızdaki kişiler, üçüncü kişilerle arasındaki bağlantı bazılarınızınki tamamen kopmuş olabilir. Bazılarınınki kopmuş gibi gözüken ama içeride bitmemiş duyguları olabilir. Ve bu noktada aslında bu kişiler kendi yaslarını tutmadıkları için şu anda bazıları içinde bu kaybettiğini düşündüğü eski yapıya karşı bir yas tutma enerjisine geçmiş olabilirler. Ve bundan sonrasında bu kişiler zaten bu yası tutarsa ve tuttuktan sonra aslında kendisiyle ilgili hayatında iyi şansın, talihin artacağı bir döneme de geçmesi söz konusu olabilir. Aşk kehanetleri bir mesaj versin. Aklınızdaki kişilerle üçüncü kişilerin arasındaki olan ilişki enerjisiyle ilgili. Gizemli olan bir sürecin peşine düşmek. Bakın arkadaşlarım, aslında burada şöyle bir şey var. Bu kişilerin üçüncü kişilerle olan arasındaki bağlantıda çözülememiş bir şeyler var. Bu çözülememiş şeyler muhtemelen artık sizin aklınızdaki kişiler yaşadığı manipülasyonu fark etmiş olabilir. Ve bunun nedenlerini arayıp anlayıp kendi yolunda dönüşme arzusuna geçecek olabilirler ya da buna geçmiş olabilirler. Peki olası gelecekte neler bekler? Aklınızdaki kişiler ve üçüncü kişileri olası gelecekte ne bekler? Ay, şu şöyle bir döndü, ermiş geri döndü. Biraz daha karıştırayım. Aklınızdaki kişiler ve üçüncü kişileri olası gelecekte ne bekler? Bakın yine bir kılıç üçlüsü. Şimdi arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler aslında burayla bir takım öfkeli, kızgın olduğu durumları, yani bu kişinin ona yaşattıklarını fark edecek, tamam mı? Bu kişinin onu temelde yaraladığını fark edecek olası gelecekte. Ve hayatına verdiği zararın farkına vararak belki de onunla bir çatışma haline girebilir. Karşılıklı üçüncü kişiler ve aklınızdaki kişiler arasında bir çatışma yaşanabilir.
Bu çatışmanın sonrasında aslında sizin niyet aldığınız kişiler kalbindeki yaraları sarmaya başlayacağı ve bakın onu duygusal olarak besleyen Kupa Kraliçesi formundaki dişile doğru gidecek. Demek ki bu gidiş arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin ilerleyişi önce buradaki meseleyi halletmesi lazım. Burada içinde hala çözülmemiş bir şeyler var. Ama çözmeye çok yakın gibi duruyorlar bir noktada. Yani aslında bu kişinin onun kalbinde yara açtığını fark edecek gibi görünüyor. Bir de tabii şöyle bir şey de olabilir. Aklınızdaki kişilerle o üçüncü kişilerin arasında bir evlilik yaşanmışsa şayet ya da onların bir bağı varsa, aralarında çocuk meselesi varsa o çocuk meselesinden ötürü de bir takım tartışmalar yaşayacak olabilirler. Yani burada bence bir hesaplaşma yaşanacak, bir yüzleşme yaşanacak, hakikat açığa çıkacak. Bu hakikatin açığa çıkmasından sonra sizin niyet aldığınız kişiler kendi hayatındaki dönüşümü ancak o zaman fark edecek ama o dönüşümü fark etmesi için de aslında bu üçüncü kişiler tarafından da yara almaları gerekiyor. Hani öyledir ya zaten, kişi o dibin dibine, en dibine inmeden bazen farkına varamıyor. Bu kişiler de henüz ya bazıları yasını tutamamış ve burayla ilgili doğru tefekkürü sağlayamamış ya da içindeki hesaplaşmayı tam bitirememiş. Yani burayla vedalaşamamış. Ama burayla bence vedalaşacak gibi de gözüküyor. Peki Sirius destesinin aklınızdaki kişiye bir mesajı olsun ya. Aklınızdaki kişiye mesajı nedir Sirius destesinin? Kutsal aşk. <laughs> Yani çok enteresan oldu. Sirius aklınızdaki kişilere diyor ki aslında sen ilahi aşkına doğru yol almalısın. Burası muhtemelen bir döngü, karmik bir döngü. Gerçek aşkı fark etmesi gerekiyor. Gerçek aşkı fark etmesi için de bazen kişilerin o işte hani ne derler karmik partnerlerle belli bir süreç geçirmesi gerekiyor olabilir. Muhtemelen buradaki hikayede biraz bana böyle bir enerji hissettirdi. Evet, Sirius destesi aklınızdaki kişilere ilahi aşka doğru yol almalısın. Bu noktada tabii aslında bu kişilerin bu enerjiye geçmesi için de gerçekten burayla ilgili meseleyi tamamlaması lazım, bitirmesi lazım. Dönüşüm yaşayıp kendi içindeki ışığı, yıldızı fark ettiğinde bu olacak ama burası bir zaman, bir süreç. Bir süreç gerektiriyor. Bence şimdilik aklınızdaki kişiler ve üçüncü kişilerle ilgili bu bana yeterli geldi. <laughs> Size yeterli gelmemiş olabilir ama ben çok sevmiyorum açıkçası üçüncü kişilerle ilgili durumu. Buradan bu kanalda özellikle sizin bireysel varoluşunuza katkı sağlayacak açılımlar yapmak benim için çok daha keyifli oluyor. Ama rica ettiğiniz için de yapayım istedim.
Bu kişiler tabii ki şöyle toparlayacak olursak aklınızdaki kişiler aslında kendilerini var etmek, yeniden hayatlarını sağlam bir enerjiye, sağlam bir duyguya taşımak istiyorlar. Fakat yüzleşmeleri, hesaplaşmaları, derin düşünmeleri gerekir. Şu anda gördüğüm kadarıyla kendilerini çaresiz, kalp yarası almış olarak hissediyorlar. Sizden ayrı olmakta ya da sizi de ve kendisini de bir şekilde burayla tam olarak duygusal bağını koparmadığı için bir şekilde bu üçlemenin içerisinde tutmak aslında ona da çok zarar vermiş. Belki de bu süreçte bunu fark etmiş olabilir ve bakın yani burada aslında ona ışığını parlatmasına destek olan dişil formun sizler olduğunu fark etmiş olması gibi bir enerji hissettim. Doğrusunu tabii ki Allah bilir. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlarım. Daha sonraki açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.